Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda BTCST yani Bitcoin Standart Token'ın güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca kanalımızın katıl butonu aktif durumda arkadaşlar. Açıklama kısmından katıl butonuna erişim sağlayabilirsiniz. Ve analizlerini yapmamı istediğiniz altcoin'leri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coin'lerin de analizlerini yaparız diyelim ve Bitcoin Standart Token'ın güncel teknik analizine geçelim. Güncel fiyat 25 dolar 30 sent seviyesinde arkadaşlar. Gün itibariyle bir satış baskısına maruz kaldığını görüyoruz. 26 dolar 23 sent seviyesi altında gelebilecek bir kapanış üst Bollinger bandının altına atmasına neden olacaktır arkadaşlar. Ve üst Bollinger bandı altına atarsa eğer Bitcoin Standart Token destek noktalarını tek tek deneyerek minimum 13 dolar 12 sent seviyesine kadar bir geri çekilme yaşayacaktır. Bunu belirtelim sizlere. Bu geri çekilme gelecektir arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerde ise 26 dolar 23 sent seviyesi üzerinde bir tutunum sağlanması gerekiyor. Ancak bu yükselişin düzeltmesi kesinlikle olacaktır. Yani bu yönde düşünüyorum ben. Onun için arkadaşlar bir yükseliş beklentim yok benim şimdilik. Olursa da zaten direnç bölgelerimiz sağ tarafta gördüğünüz gibi gayet de güzel çalışıyor arkadaşlar direnç bölgelerimiz. Bu direnç bölgelerinin kırılıp tek tek üzerlerinde kapanışlar gerçekleştirilmesi gerekiyor. Potansiyel olarak da 10 dolar 71 sent ve eğer orta Bollinger bandı yönünü bir miktar daha yukarıya çevirirse 13 dolar 12 sent seviyesine kadar geri çekilme yaşanma potansiyeli mevcut. Kar realizesi için de uygun bir seviyede bulunduğunu söylemek isterim. Bitcoin Standart Token'ın yükselişinden sonra maliyetlenmek isteyen yatırımcılar var ise şu seviyeler maliyetlenme yapmak için uygun seviyeler kesinlikle değildir arkadaşlar. Bunu da bildirmiş olayım ben şimdiden. Çünkü zaten yükselişini tamamlamış, 5x'lik bir yükseliş yapmış neredeyse. Yani ortalama 5x'lik bir yükseliş yapmış arkadaşlar bu coin. Şu seviyedeyken, daha üstü var tabii ki. Şu seviyedeyken 5x'lik yükseliş yapmış. Bu 5x'lik yükselişinde ister istemez bir düzeltmesi olur dostlar. Maliyetlenmek için kesinlikle acele etmeyin, acele kararlar vermeyin. Düşüş gelecektir. Ortalama 13 dolar seviyelerinden gönül rahatlığıyla bu coin'de maliyetlenmeler yapılabilir ki eğer şu yükseliş gibi bir düşüş düzeltmesi de yaşarsak 8 dolar seviyesinden bile maliyetlenme imkanı doğar siz yatırımcılarımıza. Onun dışında Bitcoin Standart Token için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.